Ve sıcak bir gelişmeye devam edelim. TUSAŞ'a yapılan hain saldırı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemindeydi. DEM Parti hariç diğer siyasi partiler saldırıyı ortak bir tezkereyle kınadı. DEM Parti çekimser kaldı. Ankara'ya gidelim. Haber müdürümüz Salim Salimoğlu aktaracak. O tezkerede hangi mesajlar vardı Salim?
Cem Öğretir, tezkeredeki mesajlara gireceğim ama öncesinde şunu belki de altını çizmek gerekiyor. Son birkaç gündür özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısının ardından DEM Parti kanadından üst üste ezber bozacak cinsten adımlar geliyor. Aslında bugün de benzer bir adım atıldı denilebilir. Neden? Çünkü bu tezkereye bugün çekimser oy kullandı DEM Parti. Benzer tezkerelere daha önceki yıllarda, yani DEM Parti'den önceki HDP de dahil olmak üzere genellikle hayır oyu kullanılırdı. Hatta sadece tezkereler değil, zaman zaman ortak kınama metinleri yayınlanırdı Meclis Genel Kurulu'nda, hatırlayacaktır izleyicilerimiz de. O metinlere imza dahi atmazdı HDP ve peşine de peş sırada DEM Parti milletvekilleri, grup başkan vekilleri. Ancak bugün de işte ezber bozan bir adım olarak gelen tezkereye çekimser oy kullanıldı. Onunla ilgili detayları da vereceğim ama senin soruna gelecek olursam eğer, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş imzasıyla yayınlandı. Şöyle göstereceğim ama görülebiliyor mu bilmiyorum. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş imzasıyla yayınlanan, genel kurula gönderilen daha doğrusu bir tezkere var. Tezkerenin başında terör saldırısı kınanıyor. Şehitlere Allah'tan rahmet, yaralılara başsağlığı ve ailelerine de tabii ki yine başsağlığı dileniyor. Yaralılara sağlık dileniyor, acil şifa dileniyor. Devamında da tezkerenin hiçbir güç ülkemizin ve milletimizin birlik ve beraberliğini bozamayacaktır. Arkasında emperyalist güçlerin ve karanlık odaklarının olduğu terör saldırıları ülkemizin huzur ve istikrarına asla zarar veremeyecektir. Bu saldırının esas amacı milli savunma sanayimiz ve tam bağımsız Türkiye istikametindeki kararlı yürüyüşümüzdür. Burada milli iradenin tecelligahı olan demokrasimizin merkezi Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak terör örgütlerine ve onların destekçilerine karşı mücadele etme kararlılığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Ortak duruşumuzu ilan eden bu tezkerenin kabulünü ve bu kararın resmi gazetede yayımlanması hususunu genel kurulu arz ediyorum denilen bir aslında tezkere metni. Bu tezkere metni oylandı. İşari olarak oylandı, açık oylandı. Yani milletvekilleri ellerini kaldırarak oy verdiler. O arada meclis başkanı sorduğunda kabul edenler, kabul etmeyenler diye soruluyor. Kabul edenler denildiğinde DEM Parti dışındaki bütün milletvekilleri el kaldırdı kabul edildiğini göstermek için. Kabul etmeyenler bölümüne gelindiğinde ise işte burada DEM Parti'nin normalde kabul etmediğini belirtmek için el kaldırması gerekiyordu ama el kaldırmadı. Burada DEM Parti'nin aslında işte başta söylediğim ezber bozan adımı da burada gelmiş oldu. Çekimser kaldı DEM Parti, Cem Öğretir.